iki bin yirmi üç yaklaşırken S S K Bağkur emeklisinin maaşı gündem sorusunda yerini korumaya devam ediyor. Emekli maaşları ne kadar olacak? Asgari ücrete eşitlenecek mi? Detaylar haberimizde. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi, iki bin yirmi iki Temmuz ayında verilen emekli maaşlarından sonra en düşük emekli maaşı üç bin beş yüz lira olmuştu. Fakat bu yıl tek bir farklılık yaşanacak Ocak ayında. Emekli maaşlarına ve asgari ücretlilere iyileştirme verilecek. Eğer asgari ücretlilere iyileştirme verildikten sonra bu rakam on bin liralara dayandığı takdirde S S K Bağkur en düşük maaşı iyileştirmelerden sonra sekiz bin liraları bulabilir. Ve doğal olarak diğer yüksek maaş alan vatandaşlar, emekli vatandaşlarımızdan bahsediyorum. Bunlar da on bin lira veya on bin lira üstü emekli maaşı alabilirler. Asgari ücretle emekli maaşı arasındaki makas daralmaya devam ediyor. Emeklilik, emeklilikleri yaklaşan ve yıllar boyu çalışan kişiler ne kadar emekli maaşı alırım sorusunun yanıtını araştırmaya devam ediyorlar. Özellikle yılın son zamanlarında olmamızla birlikte önümüzdeki yıl hakkında çeşitli konular bugünden araştırılmaya ve merak edilmeye devam ediyor. Dediğim gibi en düşük emekli maaşı normalde asgari ücrete eşitlenmeli. Tüm dileklerimiz bu yönden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.